I'm in love. Bir kafanda şey var.
Başlatmış ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar oklaya falan o şeyleri vuracağız. Balonları vuracağız. Bir tane tişört hediye ödülü koydum içine. O kime çıkarsa yaşadı. Diğer iki kişiden nane yedi. Biz videoya geçelim.
Hadi. Hadi hadi deniyor ama. Bu ne tabi.
<laughs> Vur vur onu vur.
Hayır, tövbe tövbe.
Niye herkes aynı şeyi vurmuyor?
Tabii.
<laughs>
Nasıl ya?
Oo lan vurdu patlamadı.
Nasıl vurdu patlamadı?
Vurdu patlamadı.
Değdi.
Balona değdi ama patlamadı. Yandan değdi geçti yani.
Ha. Sabit durma.
Oy.
Sen okları buluyor.
Aha.
Ne tuttu? Kolsuz çünkü kolu yok.
Bom.
Kolsuz.
Demek ki böyle yapınca vuramıyormuş. Bak gördün mü?
O kadar motive oldum. Kimse
Oy.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Arkadaşlar istediğini yaptır. Biz
Domal diyemezsiniz yani, öyle bir şansınız yok.
buna tişört hediye alacağız. Birazdan gideceğiz giyime. Bana da istediğini yaptır. Şey yapacaklar. Ceza. Neyse arkadaşlar biz geçelim ceza ödül şeylerine. Arkadaşlar geldik şeye giyime.
Ne?
Şimdi bir tişört alayım kardeşime. Hadi gel.
Yine kadar ucuz mala kaç.
Nerede?
He. 500 milyon. Burada ya hemen çorda mı kanalımızda?
Abi izin verir mi?
Sanki donunu açıyor.
Manyak.
Ben bir hikaye anlatacağım. Bir gün o gün gelmişti.
O gün nenenin olmuş.
Bak. Neneme dedem. Dedemi şeyde buldum. Petrolde giderken
<laughs> Kanalizasyon. Kanalizasyonda.
petrolün oradan geçerken bir baktım kanalizasyon kapağı açıktır. Neyse baktım aşağı ses çıkıyor. Şöyle. Bir baktım aşağı dedem içinde.
Aa.
Dedem içinde.
Ne yapıyor acaba şimdi?
31 mi çekiyor ne yapıyor?
Bir bakayım lak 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 ses çıkıyor. Ama ben de anlamadım. Neyse bu konu hakkında çok girmeyelim.
Sıkıntı büyük o zaman.
Nasıl?
Süper.
Beğendin?
Çok güzel gördüğünüz gibi.
Evet. Çok güzel, hoşuma gitti.
Ey kardeşim, ben senin tarzını...
Abi bir de ben.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
<laughs> Seni bir daha buralarda görme. Neyse arkadaşlar, Umut'un ödülünü yaptığımıza göre biz de şimdi kendi cezalarımıza geçelim. Bizim cezalarımızı da Umut verecek. Sen
Benim cezam atlamak. Ben atlıyorum.
bir yerlerini kırmayasan.
Yok bir şey olmaz.
Ama sakin ol ha.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Bununki ceza mıydı ben?
Ona ödüldü.
Ona ödüldü.
Senin videona gelelim. Oradaki bisikleti görüyorsun. Gel gel gel.
Kalma Allah aşkına milletin bisikletinde bilmeyek ya.
Yo, bineceksin bana. Ceza cezadır, yapacaksın.
Beni kes.
Ceza cezadır, yapacaksın abi.
Umut.
Ya alakası.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Biz nasıl söylesem itfaiye ayarlayacaktık. Siz de biliyorsunuz. İşte izin vermediler belediye falan dediler sıkıntı çıkar, o yüzden ben izin vermediler. Maalesef olmadı.
Tamam.
Arkadaşlar Barış'ın cezasını mı verdik? O da gitti. Tek kaldım cezamla birlikte lan. Evet canım.
Hadi şimdi bisikleti al ve kaç. Altı sahibine ne dersin bilmiyorum.
Oğlum ayıptır lan.
Yo ayıp, yo ayıbım ayıp yok.
Tam şuraya gideyim bir direğe tırmanıp geleyim.
Yok. Bisiklet. Ne yapacaksın? Ceza cezadır. Vallahi bisikleti aldık kaçtı arkadaşlar.
Sana ne la?
Şimdi adam gelse hesabını ne verecek bilmiyoruz artık.
Hele ki sahibi gelmeden kaçalım <laughs> Fatih gel.
Gel gel gidelim, gel gel gel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.